Toprak dersem çık. Yeryüzünün gizemli örtüsü toprak hakkında size anlatacağımız çok şey var. En baştan anlatmaya başlayalım. Toprağın uzun yıllar süren yolculuğunu. Toprak, kayaların ufalanmasıyla oluşur. Güneş, kayaları ısıtır. Rüzgar aşındırır. Yağmursa kayaların parçalanmasını kolaylaştırır. Bitki kökleri sayesinde kayalar ufalanarak toprağa dönüşür. Biraz toprak oluşunca gelen böcekler de toprağın oluşumuna yardım eder. Gerçek bir ekip işi. Bu küçük toprak tanelerine önce otlar, ardından çiçekler, solucanlar ve böcekler gelir. Zamanla toprağın üzerinde daha büyük hayvanlar ve ağaçlar yaşamaya başlar. Ama bu işler sandığınız kadar hızlı bir şekilde olmaz. İşte bu kadar bir toprağın oluşması için binlerce yıl geçmesi gerekir. Toprağı biraz daha yakından tanımak için köstebeğin kazdığı bir tünelden bakmaya çalışalım. Hazır mısınız? Toprağın rengi, içindeki maddeler ve canlılar aşağıya indikçe değişiyor. Üst toprak yumuşacık ve koyu renklidir. Burada ne çok canlı var. Onların sayesinde toprağın üst kısmı besin maddeleri bakımından çok zengin. Toprağın rengi giderek açılıyor. Alt toprak yağmur suyuyla üst topraktan taşınan maddelerin biriktiği yer. Hadi biz devam edelim. Ana kayada da toprağı oluşturan büyük ve sert kayalar var. Bu yüzden burada canlılar yaşayamaz. Burada yeraltı suları da var. Yağmur toprağın derinliklerine doğru süzülür, burada birikir. Yeterince biriktiğinde yüzeye çıkar ve kaynak suyu olur. Kaynak suları dereleri, nehirleri oluşturur. İçinde balıklardan kurbağalara birçok canlıyı yaşatır. Kuşlar, böcekler, hepimiz topraktan gelen bu kaynak sularını içeriz. İnanılmaz büyüleyici değil mi? Toprak, gözümüzle göremediğimiz ama bir mikroskopla rahatlıkla görebileceğimiz milyonlarca canlıyı içinde barındırır. Bakteriler, mantarlar, mikroorganizmalar. Biliyor musunuz? Bir çay kaşığı toprakta dünyadaki insan sayısından daha fazla canlı var. İşte size inanılmaz bir bilgi daha. Tüm bu canlılar bitki ve hayvan kalıntılarını ayrıştırarak onların toprağa karışmasında büyük rol oynar. Şimdi size gerçek bir toprak mühendisini tanıştıracağım. Karşınızda toprak solucanı. Bildiğiniz gibi solucanların bacakları yoktur. Üzerindeki ince tüyler sayesinde toprağa tutunarak hareket eder. Toprakta hareket etmek için uzayıp kısalır ya da genişleyerek daralır. Solucanlar toprak altında ilerlerken bitki ve hayvan kalıntılarıyla beslenir ve bu sırada toprak taneciklerini de yutar. Beslenmelerinin ardından çıkardıkları dışkı toprak için çok faydalı bir besindir.
Solucanlar toprak içinde birçok kanal açar. Böylece toprak ve toprağın içindeki canlılar solucanın açtığı kanalların içine giren hava sayesinde nefes alır. Bu kanallar yağmur yağdığında suyun toprağa girebilmesi için de önemlidir. Solucan sayesinde toprakta yaşayan canlılar ve bitkiler suyu işte bu kanallardan rahatlıkla içebilir. İşte toprak altındaki bu çalışkan yaşam toprağın üzerinde tüm canlıları besler. Ağaçların orman olabilmesi, çiçeklerin açabilmesi, arıların bal, böceklerin, kuşların, sincapların yuva yapabilmesi için toprak gerekir. Hayvansal ve bitkisel besinlerimizin neredeyse tamamı topraktan gelir. Sadece bu kadar da değil. Yaşamımız için gerekli hemen her şey için toprağa ihtiyacımız vardır. Soluduğumuz havayı unutmayalım. Toprak sayesinde ormanlarımız, ormanlar sayesinde de daha sağlıklı havamız olur. Üstelik toprak dev bir hazine sandığı gibidir. İçinde çok eski zamanlardan kalan çanakları, aletleri, fosilleri saklar. Toprağın öyküsünü ne kadar anlatsak bitiremeyiz. Unutma, toprak ağaçları, ağaçlar toprağı sever. Sen de toprağı korumak istersen onu kökleriyle sıkıca tutarak koruyacak bir fidan dikebilirsin.